Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimiz davet sofralarınızda beğenileri toplayacak tadı ve görünümü muhteşem olan kıymalı rulo patates. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi geçelim tarifimize. üç adet patates, bir buçuk su bardağı kaşar peyniri, bir tutam maydanoz, iki adet yumurta, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. İç harcı için iki yemek kaşığı sıvı yağ, üç yüz elli gram kıyma, bir adet soğan, bir adet yeşil biber, iki adet kırmızı biber, bir yemek kaşığı tepeleme olacak salça, bir su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber. Üzeri için de kaşar peyniri kullanıyoruz. üç adet patatesimi soydum, yıkadım. Rendenin kalın tarafıyla rendeliyorum. dört adet soymuştum ama üç adeti yeterli olduğu için üç adet kullandım. Rendelemiş olduğum patateslerimi suyunu sıkıp uygun bir kaba alıyorum. Daha sonra üzerine iki adet yumurtamı ekledim. bir buçuk su bardağı rendelemiş olduğum kaşar peynirimi ekliyorum. Bir tutam da maydanozumu ekliyorum. Ardından da bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiberimi ekliyorum. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz patatesli karışımımızı yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize boşaltacağız. Rulomuzu güzelce sarabilmemiz için pişirme kağıdı önemli. Patatesleri dikdörtgen şeklinde yaklaşık bir santim kalınlığında olacak şekilde yayalım. yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Patatesleri güzelce kızarıp kağıttan kolay ayrılması için tepsiyi fırının alt raflarına yerleştirmenizde fayda var. Kıymalı harcımız için uygun bir tencereye sıvı yağını ve kıymayı alalım. Kıymamızı güzelce kavuralım. Kavrulan kıymanın üzerine doğramış olduğumuz soğanımızı ekleyelim.
Daha sonra doğranmış bir adet yeşil biber, iki adet kapya biberimizi üzerine ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. bir yemek kaşığı domates salçasını da ilave ederek güzelce karıştıralım. Ardından bir tatlı kaşığı tuzu, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberini, yarım çay kaşığı da karabiberimizi ekleyelim. Son olarak da bir su bardağı sıcak suyumuzu da ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Altı ve üstü güzelce kızaran patatesimizi fırından alalım. Üzerine kıymalı harcı döküp her tarafı eşit olacak şekilde düzeltelim. Ardından pişirme kağıdı yardımıyla patatesi rulo şeklinde saralım. Pişirme kağıdı sayesinde patatesli rulomuzu kolaylıkla sarabiliyoruz. Son olarak hazırladığımız rulonun üzerine bolca kaşar peynirini serpelim. yüz seksen derece fırında üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirmeye bırakalım. Fırından çıkan rulo patatesi dilimleyip servis tabağına alalım.
Ben süslerken maydanoz ve kapya biberi kullandım. Siz de dilediğiniz gibi süsleyip servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.